Merhabalar, ben Tümay Işıldak. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bugün size bitirme projesi kapsamında yaptığım akıllı hava kalitesi ölçüm cihazını tanıtacağım. Günümüzde hızla artan sanayileşme, şehirleşme gibi etkenler hava kalitesinin bozulmasına yol açmaktadır. Bu durum çevre ve insan sağlığı açısından tehdit oluşturmaktadır. Bu sebeple bu projeye başladım. Hava kirliliği birçok sağlık sorununu tetikleyebilmektedir. Bu nedenle çevresel verileri analiz edebilen, düşük maliyetli ve gerçek zamanlı çalışan bir hava kalitesi izleme sistemine ihtiyaç duyulmaktadır. Bu ihtiyacı karşılamak için ise I O T tabanlı sistemler etkili çözümler sunmaktadır. Sensörlerin entegrasyonu, verilerin bulut tabanlı olarak yönetilmesi sayesinde uzaktan izleme ve analiz süreci daha kolay hale gelmiştir. Bu sistemde D H T on bir, C C S sekiz yüz on bir ve P M S beş bin üç sensörleri kullanılmıştır. Bu sensörlerden doğru ve güvenilir veri toplamak en temel adımlardan biridir. Veriyi sadece almıyoruz, filtreleyip kalibre etmemiz de gerekiyor. Ayrıca sıcaklık ve nem verileri ile birlikte Heat Index yani hissedilen sıcaklığı da hesaplıyoruz. Toplanan tüm bu veriler Wi-Fi üzerinden ThingSpeak platformuna gönderiliyor. Eğer belirlenen eşik değerlerin üzerine çıkarsa kullanıcıya Telegram üzerinden uyarı mesajı gönderiliyor. Donanım kısmında az önce bahsettiğim sensörler ve E S P W R O M otuz iki mikro denetleyicisi bulunuyor. Yazılım ve algoritmalar kısmında C C S sekiz yüz on bir sensörünün baseline değerini E E P ROM'a kaydedip gerektiğinde tekrar yüklüyoruz. E E P ROM dediğimiz şey silinip programlanabilir, salt okunur bellek. Yani güç kaynağı kapatılsa bile üzerindeki veriyi saklayabilen bir çeşit bilgisayar hafıza yongası. Sensör verilerini ham haliyle değil filtreleyerek kullanıyoruz. Kritik eşik değerleri aşıldığında Telegram A P I ile kullanıcıya anında mesaj gönderiyoruz. Ayrıca verileri ThingSpeak A P I üzerinden buluta aktarıyoruz. Bu sayede uzaktan izleme mümkün hale geliyor. Veri toplama sürelerini belirlerken her sensörün datasheet'inde belirtilen teknik sınırlamaları dikkate aldım. Örneğin D H T on bir sensörünün datasheet'ine göre önerilen minimum örnekleme süresi iki saniye. Ben üç saniyede bir aldım ki on beş saniye ile periyodik çalışsın. P M S beş bin üç için ise veri doğruluğu açısından en az iki üç saniyede bir ölçüm süresi önerilmiş. Hem de üç saniyede bir aldım. D H T on bir ile aynı periyotta çalış-, çalışmış oldu. C C S sekiz yüz on bir gaz sensörü datasheet'ine göre birkaç ölçüm modu var. Ben saniyede bir ölçüm modunda çalıştırmayı tercih ettim. Bundan sonraki ölçüm modu on, on saniyede bir ölçüm modu vardı.
Milisaniyede bir ölçüm modu vardı. O çok fazla güç tüketeceği için saniyede bir ölçüm modunu tercih ettim. Son olarak bu veriler on beş saniyede bir ThingSpeak platformuna gönderiliyor. Her bir sensör on beş saniyeye kadar ölçümlerini yapıyor ve onların ortalaması gönderiliyor. Projede kodlamayı Arduino I D E ile yaptım. Sensörleri kullanabilmek için Adafruit kütüphanelerini ekledim. Veri gönderimi ve hafıza işlemleri için H T T P Client ve EEPROM kütüphanelerinden yararlandım. Kullanıcıya mesaj göndermek için Telegram Bot A P I, verileri buluta aktarmak için ise ThingSpeak A P I kullandım. Burada sistemin nasıl çalıştığını adım adım görebiliyoruz. İlk olarak sistem başlıyor ve Wi-Fi bağlantısını kontrol ediyor. Eğer Wi-Fi bağlantısı var ise sensörlerin bağlı olup olmadığını kontrol ediyor. Bütün sensörler doğru şekilde çalışıyorsa C C S sekiz yüz on bir sensörünün daha önceden kaydedilen baseline değeri EEPROM'dan yükleniyor. Ardından veriler işleniyor. Bu aşamada hem hesaplamalar yapılıyor hem de eşik kontrolü yapılıyor. Eğer bir değer belirlenen sınırların üzerindeyse kullanıcıya Telegram ile uyarı gönderiliyor. Aynı zamanda veriler ThingSpeak platformuna gönderiliyor ve bu veri işleme döngüsü tekrarlanıyor. Uygulama sürecinin ilk adımında E S P otuz iki önceden ayarlanmış Wi-Fi ağına bağlanıyor. Bu bağlantı sayesinde verileri hem toplayabiliyor hem de dışarı aktarabiliyoruz. İkinci adımda D H T on bir, C C S sekiz yüz on bir ve P M S beş bin üç sensörlerinden sıcaklık, nem, karbondioksit, T V O C ve P M iki buçuk değerleri okunuyor. Bu sensörler sayesinde çevredeki hava kalitesi hakkında kapsamlı bilgi elde ediyoruz. Üçüncü adımda sıcaklık ve nem verilerine göre heat index yani hissedilen sıcaklık hesaplanıyor. Dördüncü adımda ise veriler görsel olarak ThingSpeak platformuna kullanıcıya sunuluyor. Ekrandaki görselde panelleri sayesinde kullanıcılar anlık durumu kolayca anlayabiliyor. Beşinci adımda ölçülen değerler eşiklerle karşılaştırılıyor. Burada gördüğünüz tablo sıcaklık ve nemden oluşan heat index değerlerine göre sağlık riskini gösteriyor. Soldaki tablo P M iki buçuk ve karbondioksit konsantrasyonlarının eşik değerleri için, sağdaki tablo ise T V O C yani toplam uçucu organik bileşenlerin eşik değerleri için kullanılmıştır. Belirlenen eşik değerler aşıldıysa ekranda görüldüğü gibi Telegram'da uy-, uyarı mesajı görüntüleniyor.
Karşılaşılan zorluklarda öncelikle C C S sekiz yüz on bir sensörünün kalibrasyonu özellikle başlangıçta doğru sonuçları alabilmek için dikkatli şekilde yapılmalıydı. Baseline değeri doğru şekilde saklanması burada önemli hususlardan bir tanesi. Yani baseline'ı kaydederken temiz hava olduğundan emin olmamız lazım, yoksa değerlerimiz sapar. D H T on bir sensörü ise zaman zaman sıcaklık ve nem ölçümünde küçük sapmalar gösterdi. Bu da heat index hesabını doğrudan etkileyebiliyor. Son olarak ThingSpeak platformunun on beş saniyelik minimum veri gönderim sınırı vardı. Daha sık veri gönderimi yapamadığımız için sistemde bu sınıra göre zamanlama ayarladım. Sonuçlar ve değerlendirme kısmında ilk olarak veri güncelleme süresi ThingSpeak'in sınırına uygun şekilde ayarlandı. Tespit doğruluğu açısından D H T on bir ile C C S sekiz yüz on bir sensörleri arasında güçlü bir korelasyon sağlandı. Bu da verilerin güvenilirliğini arttırdı. Uyarı sisteminin tepkisi test edildi. Kritik eşikler aşıldığında Telegram üzerinde ortalama bir iki saniye içinde kullanıcıya uyarı iletildi. Mevcut ticari sistemlerle kıyasladığımızda bu sistemin önemli avantajları var. Bunlardan biri maliyet. Sistem benzeri ticari cihazlara göre yaklaşık yüzde altmış daha ucuz. Diğeri anlık bildirim özelliği. Piyasadaki çoğu üründe Wi-Fi ile anlık uzaktan izleyemiyoruz ya da uyarı sistemi yok. Sadece ekranda cihazı takip edersek görebiliyoruz. Bu da onlardan ayıran önemli bir özelliğimiz. Sistemimiz dört saat boyunca çalıştırıldığında toplamda altı yüz mAh enerji tüketti. Bu da ortalama yüz elli miliamperlik bir akım tüketimine denk geliyor. Besleme beş volt olduğundan sistem yaklaşık sıfır nokta yetmiş beş watt güç tüketiyor. Bu da düşük güçlü olduğunu gösteriyor. Sınırlamalar ve gelecek çalışmalar kısmında örneğin ThingSpeak platformu veri gönderimini on beş saniyede bir ile sınırlıyor. Gelecekte bu sınırı aşmak için M Q T T protokolü eklenebilir. Ayrıca kullanıcı dostu bir mobil uygulama geliştirilerek verileri daha görsel, erişilebilir hale getirmek de mümkün. Kaynaklar kısmı bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.